Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Tatlıgül, Ulaştırma Hizmetleri Alan Şefiyim. Ulaştırma Hizmetleri bölüm tanıtımına hepiniz hoş geldiniz. Ulaştırma Hizmetleri bir kaynağın, bir ürünün bir noktadan bir noktaya gidinceye kadar bütün tedarik zincirini ilgilendiren bir süreç. Yani arkadaşlar dışarıda gördüğümüz bütün tırlar, limanlarda gördüğümüz bütün gemiler veya kargo uçakları hepsi ulaştırma hizmetlerinin birer parçasıdır. Ulaştırma hizmetlerinin alt dalı lojistiktir. Lojistik bir ürünün bir yerden başka bir yere gidene kadar bütün faaliyetlerini kapsayan bir süreçtir. Bu süreçlere depolama, tedarik zinciri faaliyetleri, taşıma ve birçok etken dahil olmaktadır. Bir örnekle açacak olursak en temel gıdamız ekmektir, değil mi? Ekmeği üretmek için önce buğday toplanır. Buğdayın paketlenmesi gerekir. Bu paketlenme süreci bir lojistiktir. Paketlenen ürünler araçlar vasıtasıyla fırınlara götürülür. Bu da bir süreçtir. Fırında buğday una çevrilir, unlar paketlenir. Bu da bir lojistik sürecidir. Paketlenen unlar tekrar fırınlara gönderilir ve fırınlarda ekmek halini alır. Ekmek halini aldıktan sonra paketlenir ve tüketicilere iletilir. Bu da bir lojistik sürecidir. Yani bir ürünün ham madde halinden son tüketiciye ulaşana kadar geçen bütün süreçler aslında lojistiğin bir faaliyetidir. Liseden mezun olduktan sonra yükseköğretim imkanı olarak iki seçeneğimiz bulunuyor. 2 yıllık ve 4 yıllık üniversiteler. 2 yıllık üniversiteleri seçmemiz dahilinde ek puan alabiliyoruz ve eğer 4 yılda tamamlamak istiyorsak 2 yıllık bölümden mezun olduktan sonra dikey geçiş sınavıyla 4 yıllık üniversiteyi tamamlayabiliyoruz. Diğer seçimimiz ise 4 yıllık üniversiteler. Hem özel hem devlet olmak üzere hem 2 yıllık hem 4 yıllıklarda seçeneklerimiz mevcut. Bunlardan birini tercih edip daha da uzmanlık kazanabiliyoruz alanımızda. İş imkanları olarak ise yine geniş bir yelpazeye sahiptir. Lojistik firmalarında çalışılacağı gibi ihracat ve ithalat işletmelerinde çalışılabilir. Gümrük işletmelerinde, liman işletmelerinde çalışılabilir. Devlet ayağında ise TCDD'de çalışmak mümkündür. Yani kısaca toparlayacak olursak arkadaşlar, sadece lojistik firmalarında değil, lojistik hizmet veren her sektörde iş bulma imkanına sahibiz. Baktığımız zaman e-ticaretle ilgili yine lojistiğe ihtiyaç duyuluyor. Ya da herhangi bir firma aklımıza getirelim, giyim sektörü diyelim. Giyim sektöründe elbise üretildikten sonra bunun lojistiği yapılması zorunlu. Çünkü dağıtımı için lojistiğe ihtiyaç var. Orada da çalışabilirsiniz. Yani lojistik dediğimiz zaman aklımıza sadece lojistik firmaları gelmeyecek. Her firmada lojistik departmanı var ve siz her firmada çalışabilirsiniz. Öğrencilerimiz staj yaptıktan sonra üniversiteye geçerken part-time olarak veya üniversiteyi askıya alacakları zaman staj yaptıkları yerde devam edebilme şansına da sahip oluyorlar. Öğrenciler bu bölümü seçtiği zaman Lojistik faaliyetlerine ilişkin her dersi hemen hemen görecekler. Depolama, gümrük işlemleri, lojistik alanında doldurulabilecek belgelere kadar her işlemi biz okulda teorik olarak göstereceğiz. Son sene ise yapacakları bir yıllık staj eğitiminde uygulamalı tarafı da görülecek. İletişim becerileriniz yüksekse, ekip çalışmasına yatkınsanız, güler yüzlü ve sabırlıysanız, yeni bir dile ilginiz varsa bu bölümü tercih edebilirsiniz. Bu bölüme ilgisi olan bütün öğrencileri bekliyoruz.